Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir şey yapacağız dostlarım. Daha önce daha doğrusu çekmediğim ve Türkiye'de de olmayan bir şey deneyeceğiz dostlarım. My Little Pony Exe diye bir şeyler çıkmaya başladı. Son zamanlarda yurt dışında böyle My Little Pony'nin Exe'si varmış. Bilmiyorum, My Little Pony böyle çok bilmediğim bir şey ama biraz araştırdım. Böyle atlar falanmış arkadaşlar. Zaten bu videoyu izlediğinize göre benden daha iyi biliyorsunuzdur. Bilginiz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu My Little Pony Exe'yi biliyor muydunuz arkadaşlar? Mutlaka yorumlar kısmına yazın. Neyse, şimdi biraz sonra onları daha doğrusu My Little Pony Exe'ye mesaj yazacağız dostlarım ve ardından onları arayacağız. Görüntülü bir şekilde arayacağız ve bakalım telefonla cevap verecek mi? Dediğim gibi çok bir bilgim yok bunların hakkında. Nedir, ne değildir, normalde nasıldır, Exe'si nasıldır hiçbir fikrim yok. Ama sadece Exe karakterlerinin kötü olduğunu biliyorum, korkunç olduğunu biliyorum. My Little Pony'de de böyle bir karakter varmış arkadaşlar. Bugün bunu araştıracağız sizlerle birlikte. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde My Little Pony Exe videoları istiyorsanız mutlaka ne yapıyorsunuz? Biliyorsunuz, videoyu beğenip yorumlar kısmına istediğiniz video varsa eğer yazmayı unutmuyorsunuz dostlarım. Her neyse, dediğim gibi bugün onları görüntülü bir şekilde arayacağız ve saatte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda 3.28, bakın görüyorsunuz 3.28, geceyi bekledim onları aramak için. Biliyorsunuz zaten klasik Exe arkadaşlar. Onların korkunç olacağını düşünüyorum ve bizim kutsal saatimiz gece 3'ü bekledik. Şimdi şöyle kamerayı sabitleyeceğim dostlarım. Önce bir şeyleri yıktık gene. <laughs> Önce kamerayı sabitleyeceğim dostlarım. Şöyle kamerayı düzgün bir yere koyayım. Ardından My Little Pony Exe'yi biraz araştıracağım dostlarım. Bakın şurada zaten Google'ı açtım. Biraz sonra My Little Pony Exe'yi araştıracağım. Aa, bakın burada ikinci kanalım varmış dostlarım. İkinci kanalımda Minecraft videoları tam gaz devam ediyor. İkinci kanalıma da hala aranızda abone olmayan çok fazla kişi var. Farkındayım, biliyorum. O yüzden Minecraft videolarını soranlar da var. İkinci kanalıma abone olursanız videoları izleyebilirsiniz. Berke Ağıllı 2 abone olun dostlarım. Her neyse. Dediğim gibi kamerayı bir sabitleyip ondan sonra My Little Pony Exe'yi biraz araştıracağım. Bakayım neymiş, fotoğraflarını falan size de göstereceğim zaten. O sonra da hemen mesaj atacağım. Ardından da bakalım görüntülü bir şekilde aramayı deneyeceğim. Bakalım neler olacak. Daha fazla tutmadan sosyal medya hesaplarım aşağıda çıkmıştır. Takip ederseniz gerçekten çok ama çok sevinirim dostlarım. Hadi başlayalım. Evet dostlarım, kameramı şu anda görmüş olduğunuz gibi sabitledim. Kamera artık benden çıktı. Bu saatten sonra oradasınız. Şimdi dediğim gibi önce biraz My Little Pony Exe'yi şöyle araştıracağım dostlarım. Bilgisayar şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama gözüküyormuş. Tamam. Biraz araştıracağım dostlarım. Sonra da onlara mesaj atacağım. Hatta önce bir şöyle Google'a My Little Pony Exe bir yazalım bakalım arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Kamerayı da biraz tabii öyle sadece sabit değil canım. Dümdüz video izlemeye gelmediniz buraya. Buraya beni izlemeye geldiniz. Şimdi şöyle koysam kamerayı sanırım gözüküyorumdur arkadaşlar. Şimdi buraya My Little Pony Exe. Bakalım Google'a My Little Pony Exe yazdığım zaman da görsellerde neler çıkıyor arkadaşlar. Bakalım biz hangisiyle görüşeceğiz bilmiyorum. Bir numara var elimde ama hala WhatsApp'ına hiç girmedim arkadaşlar. Biraz sonra sizlerle birlikte gireceğim ve göreceğiz. Bakalım buradan hangisiyle görüşeceğiz. Bir sürü My Little Pony karakteri var anladığım kadarıyla dostlarım. Bakın hatta size de şöyle göstereyim. Bakın My Little Pony Exe yazdım ve çıkan sonuçlar burada arkadaşlar. Bakın burada bir sürü böyle My Little Pony karakter. Aa, Sonic.
Aa, Sonic de var lan. Sonic Exe var arkasında, bak bak. Arkadaşlar acaba bunların yani My Little Pony'lerin böyle Sonic Exe ile falan alakası olabilir mi bilmiyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın My Little Pony diyor. Bunların sanırım bir sürü karakteri var böyle. Bunlar at arkadaşlar. Bak 1, 2, 3. Aa, gene Sonic var. Lan. Arkadaşlar sanırım anladığım kadarıyla My Little Pony'lerin Sonic Exe ile bir alakası var. Bir ilgisi var arkadaşlar. Şöyle kamerayı da düzelteyim. Tamam. Bunların dediğim gibi bir My Little Pony'lerin Sonic Exe ile bir alakası var gibi gözüküyor dostlarım. Çünkü direkt bakın My Little Pony Exe yazmama rağmen bakın Sonic Exe ile bir şeyleri çıktı. Hatta bir fotoğraf daha gördüm bakın. Onu da size göstereyim. My Little Pony vs Sonic Exe tarzı bakın fotoğraflar var burada. Bakın Battle falan diyor. Acaba bunlar düşman mı arkadaşlar? Allah Allah. Aranızda mutlaka bilenler vardır. Yorumlara yazın dostlarım. Çünkü ben dediğim gibi bilmiyorum. Hani My Little Pony Exe'yi bilmediğim için Sonic Exe ile aralarında bir şeyler var mı? Hiçbir fikrim yok. Aralarında sanırım bir düşmanlık var gibi gözüküyor <laughs> arkadaşlar. Bir şeyler varmış gibi. Oğlum bu ne? Bir şey değil mi? Sonic Exe ile büyük bir sıkıntıları var arkadaşlar. Bakın her fotoğrafta Sonic var. Dikkatli bir şekilde baktığım zaman bakın. Her fotoğrafta ya bak bak. Her fotoğrafta Sonic Exe ile alakalı şeyler var bak. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bunların arasında kesin bir sıkıntı var. Yani Sonic Exe ile My Little Pony'nin arasında gerçekten bir sıkıntı var. Onu anlamış olduk. Neyse bunlar böyle dursun. Bir My Little Pony Exe'ye bir mesaj atalım arkadaşlar. Dediğim gibi WhatsApp'tan daha önce hiç fotoğrafına bakmadım. Şurada gördüğüm kadarıyla 5-6 tane böyle at pony var. Yani 5-6 tane at var. Bakalım biz hangisiyle konuşacağız? My Little Pony Exe aynen burada. Bu neymiş lan? Arkadaşlar bakın My Little Pony Exe. Şu an görüyor musunuz? Şöyle bir göstereyim bakayım. Görüyor musunuz? Bakın. My Little Pony Exe. Biz bununla konuşacağız. Bunu görmüştüm ben az önce. Aa burada bak. Burada gördünüz mü? Bakın. Bak şu. Şu sanırım değil mi? Bu. Bakayım. Aynen bu. Bakın şuradaki arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Vay tamam. Saat de 3'ü iyice geçmeden bence bir mesaj atalım arkadaşlar. Şöyle kamerayı bir kaldırayım. Tamam. Bence saat 3'ü çok geçmeden dostlarım bir önce bir selamünaleyküm diyelim, bir yazalım bakalım. Neymiş bunların nerede, bunlar kimmiş, niye son zamanlarda popüler olmaya, gündeme gelmeye başladılar bir yazalım. Selam yazayım ya. Selamünaleyküm şimdi uzun gelecek. Selam diye yazdım arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi My Little Pony, bunun bir ismi vardır. Bu mavi mavi olanın bir ismi vardır. İsmini bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bunun mutlaka bir ismi vardır. Ben şöyle bakayım ama ismini bulabilecek miyim? Sanırım bulamam burada. Yani burada sadece fotoğraflar var. Şimdi yani ne bileyim, tek tek bunların şu an ismini arasam Google'da bir sürü at oğlum, bir sürü çeşit çeşit at var ya. <laughs> Bunun ismini bulamam. Siz biliyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın bu arada görüldü oldu. Mesajı gördü arkadaşlar. Görmüş mesajı.
Selam yazmıştım, mesajı görmüş. Ne dedim ki bunları biraz araştırmamız lazım dostlarım. Sizin de yardımınıza ihtiyacım var. Mutlaka My Little Pony Exe videolarını, ya videolarını diyorum, karakterlerin ne işe yaradıklarını, karakterlerin nasıl karakter olduklarını, isimlerini falan filan, belli özellikleri varsa, böyle garip garip özellikleri varsa onları mutlaka yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şöyle biraz parlaktı, telefonun parlaklığını açayım. Şu anda daha iyi görüyorsunuzdur herhalde. Parlaklığını açtım. Şimdi selam yazmıştık. Mesajımızı gördü arkadaşlar. Mesaj atmasını bekliyorum bu arada. Hani şu an konuşuyorum ama mesaj atmasını bekliyorum. Şu anda mesaj atmadığı için bekliyorum yani. Görüldü, attı, bekliyor şu anda. Ha, online lan. Bakın yukarıda gözüküyor mu online yazısı? Bak bak. Bak şu anda online arkadaşlar. Şu anda aslında WhatsApp'ta hala. Acaba bize mesaj atmayı mı bekliyor? Fotoğraf atsak acaba? Şöyle bir fotoğraf çeksem atsam ben onu. Fotoğraf çek. Heh. Fotoğraf çeksem şöyle. Bir dakika arkadaşlar, hemen çekiyorum. Çektim. Tamam. Gönderiyorum arkadaşlar. Fotoğrafımızı çektim. Şöyle fotoğrafımızda bakın görmüş olduğunuz gibi gönder. Aha, gene görüldü oldu. Oğlum anında görüldü oluyor. Direkt görüyor mesajlarımı. Niye cevap vermiyor? Bakın görüyor musunuz? Fotoğrafımı attım ve direkt görüldü oldu. Direkt fotoğrafı gördü. Ama hiçbir şekilde mesajlarımıza cevap vermiyor şu anda. Online bir şekilde bekliyor dostlarım. Allah Allah. Niye böyle yapıyor ya? Anlamadım arkadaşlar. <laughs> Yani ne zaman mesajlarımıza cevap verecek bilmiyorum. En son artık bak biraz daha bekleyeceğim. Mesajlara cevap vermezse Allah, direkt ben görüntülü bir şekilde arayacağım dostlarım. Bakalım onu böyle gafile avlamaya çalışacağım. Böyle hiç beklemediği anda onu arayacağım. Biraz daha bekleyeceğim dostlarım. Vallahi kendi arıyor. Ben diyorken o arıyor lan. Bakın çalıyor. Ben diyorken o kendi aramaya başladı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Açayım mı? Açacağım tabii lan, niye açmayacağım? Açıyorum arkadaşlar. Açtım. Ah! Mavi! Mavi olan gördünüz değil mi? Mavi olan bana şey yapan. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Cupcake. Ne cupcake'i lan? Tövbe tövbe. Aa, mavi olan bakın. Bizim mesaj attığımız. Ne oluyor lan? Aa, bir şey sür. Aa, bıçak mı? Ne yapıyoruz oğlum mavi olana? Eyvah eyvah. Arkadaşlar. Bu ne oğlum? Ağlıyor, bağırıyor, bakın görüyor musunuz? Tövbe tövbe. Mavi olan bağırıyor arkadaşlar. Bir şey yapıyorlar ona. Cupcake. Oğlum ne oluyor? Bir şey yapıyorlar lan. Kapandı. Mavi olana bir şey yapıyorlar arkadaşlar. İsmini de bilmediğim için mavi olan diyorum ama kapattı WhatsApp'ı. Aa, geri geldi. Online şu anda. Bakın mesaj atmıyor. Ana. Arkadaşlar bizim konuştuğumuz mavi olan My Little Pony sanırım şu an esir altında veya bir şeyler oluyor. Ona şu an bir şeyler yapıyorlar acaba. Ama Sonic yine çalıyor. Yine çalıyor. Telefon yine çalıyor arkadaşlar bakın. Telefon yine çalıyor bak. Nasıl gözüküyor? Aha, gözüküyor. Görüyor musunuz? Telefon şu anda yine çalıyor. Açayım mı?
Arkadaşlar bilmiyorum açsam mı ya. Çalıyor şu anda, bayağı çalıyor bakın. Şu anda çalıyor ama arayıp aramamak konusunda, açıp açmamak konusunda pek emin değilim. Tövbe tövbe. Ben açmayacağım arkadaşlar. Ben reddet. Reddedemiyorum lan. Heh, reddettim. Arkadaşlar ne yapmam gerektiğini gerçekten bilmiyorum. Bu karakterleri çok tanımadığım için şu anda hani mavi olan aslında iyi bir karakter mi, kötü bir karakter mi bilmiyorum. Ama maviye zarar veren karakter Cupcake diyordu. Gördünüz değil mi? Cupcake yazıyordu ekranda. Böyle yani konuşurken Cupcake yazısını gördüm orada. Hiçbir şekilde ses gelmiyordu ama Cupcake yazısını gördüm ve pembe bir attı arkadaşlar. Yani o mavi olana zarar veren arkadaşlar pembe attı ve pembe bir at da acaba şu muydu? Bak buna çok benziyordu. Yani ama başka biri de olabilir. Bak yine Sonic X'li fotoğrafları var. Acaba pembe olan... Ah! Yoksa bu mu lan? Bir dakika. Yoksa bu muydu? Allah Allah, bilmiyorum arkadaşlar. Ya gerçekten bunlara hiçbir fikrim yok. Yani araştırdığım zaman da çok fazla bilgiye ulaşamadım bunların hakkında. Aranızda bilenler varsa <laughs> mutlaka yazsın. Kamera düşüyor. Kendinize iyi bakın dostlarım. Ben bunlar hakkında biraz daha araştırma yapacağım. İsterseniz ikinci videoyu çekeceğim dostlarım. Bakalım bunlar neymiş neymiş. Neymiş, neyin nesiymiş anlayacağız ve çekeceğim. Yorumlar kısmına bilgilerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanallarıma abone olun. Aşağıdaki videoları izleyin. Bay bay.